GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 12 Pro arka kamera değişimi yapacağız. Evet, ACT bilekliğimizi takalım. Evet, cihazımızın alt vidalarını çıkartıyoruz arkadaşlar. Ekranımızı ısıtalım ve onarımına başlayalım. Evet, ekran ısımızı kontrol edelim. 55 derece gayet ideal bir sıcaklık. Neşterimizi elime alalım. Evet, hafiften kastırdıktan sonra alkolümüzü dökelim aralara. Direkt çıksın. Evet. Gördüğünüz üzere ekranımız çıktı arkadaşlar. Daha önceden arka kameramızı değiştiğini söyledi müşterimiz. Kamera değiştiği halde yine açılmamış. Büyük ihtimal çalışmayan bir kamera takmışlardır. Şimdi içini açalım. Kontrolünü sağlayalım arkadaşlar. Vidalarımızı söküyoruz. Koruma kafeslerimizi ayıralım cihazdan. Evet, koruma metallerimizi söktük. Batarya konektörümüzü çıkartıyoruz. Ekran konektörü, dokunmatik konektörü ve iç kulaklık fleximizi çıkarttık arkadaşlar. Arka kameramıza ulaşmak için koruma metalini çıkartıyoruz şimdi.
Evet, daha önceden değişmiş kameramız. Konnektörlerini boşa alalım. Gördüğünüz üzere cihazımızı köşeye koyalım. Ve arka kameramızı takalım arkadaşlar. Kameramız orijinal servis kamerasıdır. Bu şekilde göstereyim. Evet, vidalarımızı yerine oturtturalım. Evet, vidalarımızı takalım arkadaşlar. Üst koruma metalimiz. Evet, alt vidalarımızı takıyoruz. Cihazımızın doğru power tuşuna basalım. Evet, cihazımız açılıyor. Evet. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.